Doğumda iki çeşit ıkınma vardır. Birincisi nefes vererek ıkınma. Nefes vererek ıkınma, doğum dalganız geldiğinde burnunuzdan diyaframınıza derin bir nefes alarak sanki bir balon şişiriyormuş gibi ağzınız, çeneniz ve boğazınız rahat ve açık olacak şekilde ya da bir mum üflüyormuş gibi kısa kısa nefeslerle bebeğinizi aşağı doğru itmenizdir. Biz buna spontan ıkınma da diyoruz. Spontan ıkınma yani kendiliğinden oluşan ve sizin engel olamadığınız bir ıkınma. Yani bedeniniz ne yapmanız gerektiğini biliyor. Bedeninizi dinlemelisiniz. İkinci ıkınma yöntemi ise nefes tutarak ıkınma. Nefes tutarak ıkınma, nefesinizi tuttuğunuz, boğazınızın ve ağzınızın sıkıca kapalı olduğu ve bütün gücünüzle bebeğinizi ittiğiniz bir yöntem. Ama biz bunu doğumda istemiyoruz. Çünkü oluşan ani ve yüksek basınç yırtılmalara sebep olabilir ve bu şekilde ıkınma sizi gereksiz yere yorar. Yapılan araştırmalar kapalı yani nefes tutarak ıkınmanın doğumu kolaylaştırmadığını göstermiştir. Hatta perinenizin kasları gereksiz yere kasılarak doğumu daha da zorlaştırabilir. Sevgili kadınlar, ağzınızın, çene kaslarınızın, boğazınızın doğumda rahat, gevşek ve açık olması, rahim ağzınızın, vajinanızın ve perinenizin rahat, gevşek ve açık olmasıyla yakından bağlantılıdır. Neden mi? Bunu bir sonraki videomda anlatacağım.